Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit kapı alarmı yapacağız. Öncelikle ihtiyacımız olanlar bir adet maşa, iki adet küçük tel, bir adet buzzer, aktif buzzer, iki tane vida, iki adet pil, bir miktar ip, bir de küçük bir karton parçasına ihtiyacımız var. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle maşamızı iki yandan deleceğiz. Şuradan ve şuradan. Ben önceden deldim arkadaşlar. Şu şekilde. Delikler birbirini görecek şekilde. Daha sonra bunu birbirinden ayıracağız. Şu şekilde. Şöyle ayıracağız. Daha sonra iki tane küçük vidamızı bu deliklerden içten dışa doğru vidalayacağız. Şöyle. Diğerine de aynı işlemi uygulayacağız. Daha sonra bu maşayı birleştireceğiz. Şöyle. Bu şekilde. Şunu kenara koyalım. Buzzer'ımızı alacağız. Buzzer'ı artı ve eksi bacağına dikkat edin. Şimdi bu telleri aldık. Bunları bu vidalara ebatına uygun şekilde bükeceğiz. Şöyle. Şöyle. İkisini de büktükten sonra bunlar bu hale alacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları şu şekilde vidaya çevirerek oturtacağız. Şu şekilde. Diğerini de aynı şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şunu iyice sıkalım. Şöyle. Daha sonra buzzer'ı alalım. Buzzer'ın uzun bacağı artı, kısa bacağı eksidir arkadaşlar. Buzzer'ın artı bacağını ve maşanın herhangi bir teline şöyle monte edeceğiz. Şöyle.
herhangi bacağına monte edeceğiz. Şu şekilde. Arkadaşlar eğer kalıcı olarak kullanacaksanız bunu lehimleyebilirsiniz. Ama kalıcı olarak kullanmayacağım için lehimlemiyorum. Daha sonra pili alıyoruz. Pilin eksi bacağını buzzer'ın eksi bacağına eksi bacağı şöyle birleştiriyoruz. Tabi isterseniz lehimleyebilirsiniz. Geriye kalan artı bacağını da maşanın diğer teline monte edeceğiz. Ama monte etmeden önce kartonumuzu alacağız. Küçük bir delik açacağız üstünde. Şöyle. Şu şekilde. Elimizdeki ipi şu şekilde açalım. O delikten geçirip küçük bir düğüm atacağız. Şöyle alalım. Seçeceğiniz karton sağlam ve biraz kaygan olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu maşayı açıp iki vidanın arasına koyalım. Daha sonra artı pilin artı kablosunu maşanın geriye kalan son teline takalım. Şimdi arkadaşlar devremiz çalışıyor. Test edeceğiz. Bunu çekelim. Şimdi bunu kapıda test edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koli bandı yardımıyla alarm kapıya yapıştırdım. Şimdi test edeceğiz. En son olarak da bu ipi kapıya sıkı bir şekilde bağlayacağız. Gerginliğine dikkat edeceğiz. Şimdi kapıyı açalım arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan yapamadığınız yer olursa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.